O çelik konstrüksiyonla ilgili imalat da şu anda hızla devam ediyor. Orada bir %65'lik bir düzeye geldiğimizi özellikle çelik konstrüksiyon imalatıyla ilgili olarak söylüyorum. Geri kalan 1750 fore kazığın çakılması sonrası da tıpkı burada olduğu gibi artık çelik konstrüksiyonun montajları gerçekleştirilecek. İkinci projemiz de o. Merkez için söylüyorum. Üçüncü projemiz de bizim Önsen'de 1000 yataklı şehir hastanemiz. Şehir hastanemizin de proje çalışmaları bitme aşamasına geldi. İnşallah ondan sonra da yapımıyla ilgili ihale gerçekleştirilecek. Türkoğlu'nda 120 yataklı bir hastanemiz var. Onun imalatı, yapımı biraz daha hızlı ilerliyor. Orada da %70'lere gelindi ve inşallah Nisan ayı sonu gibi oranın vatandaşlarımızın hizmetine sunulmasını arzu ediyoruz. 120 yatak ve çelik konstrüksiyon, ağır çelik konstrüksiyon ve güzel bir hastane olacak ve Türkoğlu'muz da o hastaneyi dört gözle bekliyor. Bizim dördüncü projemiz de o. Beşinci projemiz Nurhak'taki yine ağır çelik konstrüksiyon. Bunların ihaleleri de aşağı yukarı birbirlerine yakın tarihlerde yapıldı. Ve orada da 50 yataklı bir hastane. 2 gün önce de biz Nurhak'taydık. Orada da o hastanenin hızla ilerlediğini orada da gözlemledik. İnşallah o hastanede de gerçekleşme oranı özellikle %65'ler düzeyinde. Kısa sürede onların da tamamlanmasıyla Nurhak'ımız da o hak ettiği güzel hastaneye kavuşmuş olacak. Deprem öncesi dönemdeki hastane yatak kapasitemizin de il genelinde 1717 fazla bir yatakla inşallah Kahramanmaraş'ımıza, vatandaşlarımıza hizmet veriyor olacak. Burada Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü 7 kez Kahramanmaraş'ımızı teşrif ettiler ve her geldiğinde de bu hastaneleri ve diğer kalıcı konutları ve Kahramanmaraş'ta yürütülen projeleri takip ettiler ve bunlarla ilgili bizlere mutlaka soruları oldu. Hastane konusunda Allah'ın izniyle biz artık vatandaşımıza 2024 yılı ki Türkiye yüzyılının başlangıcı olmuş oldu.